İmamoğlu'nun e, Cumhurbaşkanı olması durumunda bu yolda bir sıkıntı yaşar mı?
Yok, yaşanmaz. Yani e, şimdi şöyle bakmak lazım. Nasıl ki biz ilk bu karar çıktığı zaman biz destekledik o kararı, biliyorsunuz Gümüşhane Rize yolunun. Tabii çıktı ama ayrılan ödenekler falan küçük küçük rakamlar. Sadece ismi geçsin diye olan rakamlar. Biz nasıl ki Gümüşhane Rize yolunu destekledik, onlar da kendi alanlarını destekler. Yani kendi il, iliyle ilgili olarak e, beklentisi olan açıklamalar yapmalarını biz itiraz edecek halimiz yok. Biz de kendi talebimizi ortaya koyarız. Ama Gümüşhane Rize hattı, tabii o biraz e, incelenmesi gereken de bir hat. Çünkü başka bağlantılarında olması gereken bir hat. Rize ile ilgili olan şey, Sayın Ekrem Bey'in ben Trabzonluyum ya da başka bir yerliyim diye öyle bir e, düzenleme yap, yapması gibi düşüncesi olmaz. Ekrem Bey şu ana kadar Türkiye'nin her yerine eşit anlamda yaklaşan, bu konudaki tavrını da ortaya koyan, Türkiye'nin her belediyelerine, Ardeşen Belediyesi dahil olmak üzere Fındıklı, Pazar, tüm belediyeler, hatta Çayeli Belediyesi'ne dahil olmak üzere her yere eşit yardım, elinden gelen tüm yardımı yapan ve bu konuda gerçekten çok adil davranan bir belediye başkanı. Bugüne kadar da uygulamalarını gördük yani. O anlamda sorun olmaz yani. Merak etme.
Toplantıdan sonra adil olmadığını açıklayacağım.
Ha, açıkla canım, sorun yok. Yani.
Faruk Başkan, size sormak istiyorum.
Buyurun.